Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abu! Uzaylılar! Siz dost musunuz? Benim bir adet cadı kızımla en az onun kadar cadı bir anası vardı. Onları yediniz herhalde. Ya anasına üzülürüm de kızı için afiyet şeker olsun. Vallahi bütün insanlığı çok büyük bir beladan kurtarmış oldunuz, elinize sağlık. Gerçekten çok dost ve iyiliksever yaratıklarmışsınız.
Baba. Bak çok ayıp oluyor ama.
Hadi buradan. Allah'ın kertenkeleleri. Asıl sizin yaptığınız ayıp.